Kulluk eder ve sadece ondan yardım ister. Rabbinin kendisini gördüğünü ve hep yanında olduğu bilinciyle yaşar. Mümin ibadetlerinde samimidir. Diliyle, bedeniyle ve gönlüyle Rabbinin nimetlerine şükreder. Onun büyüklüğü karşısında kendi acizliğini itiraf eder. De ki, şüphesiz benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm ancak alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Ayeti son nefesine kadar sadık kalır. Mümin çevresine karşı samimidir. Ailesiyle, akrabasıyla, komşularıyla iyi ilişkiler kurar. Güler yüzlü, doğru sözlü, alçak gönüllüdür. Vefalı ve yardımseverdir. Güveni ve dürüstlüğü yaygınlaştırır. Kötülüğe engel olur. Vahdetin yanında fitnenin karşısında durur. Hasılı mümin hayatının her safhasında hüsnü niyet ve samimiyet üzere yaşar. Değerli müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Allah ancak samimiyetle ve sadece kendi rızası gözetilerek yapılan ameli kabul eder. Evet, ameller niyetlere göre kıymet kazanır. Herkes yaptığının karşılığını niyetine göre alır. Samimiyetsiz işlerin Allah katında hiçbir değeri yoktur. Unutmayalım ki imanın lezzetine, ibadetin huşuğuna, salih amelin huzuruna ve Cenab-ı Hakk'ın rızasına ancak halis bir niyet ve samimiyetle varılır. Hutbemi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere öğrettiği şu dua ile bitirmek istiyorum. Ey her şeyin Rabbi olan Allah'ım, beni ve ailemi dünya ve ahirette her an sana samimiyetle bağlı kıl. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil mecidil azizil allam.